Tarım stratejik ve vazgeçilmez bir sektör.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Bursa'da Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü Karacabey Tarım İşletmesi'nde düzenlenen Türkiye'nin Tarım Stratejileri toplantısına katıldı. Tarım, gıda, su ve enerji kavramlarının ön plana çıktığını belirten Kirişçi, tarımda dijitalleşmenin önemine dikkat çekti.
Bizim bugün itibariyle yirmi üç nokta dört milyon hektar tarım arazimiz var. Ve bu tarım arazimizin sekiz buçuk milyon hektarı ekonomik olarak sulanabilir durumda. Dolayısıyla bu tarım arazi varlığımızla bizim yine kendi değerlendirmelerimizi tıpkı suda olduğu gibi arazi varlığımızı da dikkate alarak bir değerlendirme yapmamız gerektiğini özellikle vurgulamak isterim. Tarımda her alanda olduğu gibi tarım alanında da dijitalleşmenin yaygınlaştırılması lazım. Biz bunu mesela orman yangınlarımızda dijitalleşme ile ilgili, orada yapay zeka kullanımıyla ilgili ciddi çalışmalarımız var ve şu anda uygulamalarımız var. Aynısını biz tarımda da, tarımın özellikle hayvancılıkla ilgili olan, nasıl insanlarda e-nabız varsa hayvanlarla ilgili de istediğiniz hayvanı elektronik ortamda girerek istediğiniz bilgisine, istediğiniz ona ait bilgiye ulaşabilirsiniz.
Sizin Venezuela'da ne işiniz var diyenlerin olduğunu söyleyen Kirişçi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Venezuela'dan bir metrekare dahi toprak almadığının altını çizdi.
Bu ülkede hala daha yapılacak köprüler var, barajlar var, tüneller var, havalimanları var. Ne işiniz var Afganistan'da, ne işiniz var Pakistan'da, ne işiniz var Sudan'da, ne işiniz var Kazakistan'da, Azerbaycan'da, ne işiniz var Arjantin'de, Şili'de diyebilir miyiz? Peki benim Adanalı soya üreticisi kardeşim Venezuelalı en iyi şartlarda üç yüz elli kilo dekardan verim alırken, eğer benim o üretici kardeşim beş yüz beş yüz elli kilo soyadan verim elde ediyor ise, bu know-how, bu birikim bizim bu üreticimizde varsa, bizim de Türkiye Cumhuriyeti Devleti Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bu kardeşimize rehber, rehberlik hizmeti veriyor olmamızdan niye rahatsızlık duyuyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Venezuela'dan aldığı, kendi hesabına aldığı bir metrekare toprak yok. Olmayacaktır da. Kaldı ki o ülkenin mevzuatında da toprak ancak kiralanabiliyor.